Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte UEFA Euro 2016 FIFA kartlarımı inceleyeceğiz. Yani göstereyim hemen. UEFA Euro 2016 kartları. Bu ta 2016'dan bende var. Şu an 2022 dönemindeyiz. Yani 6 yıldır bu bende. Şöyle göstereyim. Böyle bakın. Ayrıca arkadaşlar bunları bana abim verdi. Abim vermişti bana bunları. Böyle Özil falan, Messi, Lionel Messi var burada. Atiba, Pique, Özil falan. Ve arkadaşlar en iyi bölümü buraya saklamaya çalıştım. Burada Neymar, Lewandowski, Ljajic niye burada onu söyleyeceğim size videonun en sonunda. Burada De Bruyne veya Kevin De Bruyne iki farklı okunuyor. Pique, burada da Fernando Hierro var. Burada da Eusebio var. Burada Cristiano Ronaldo var. Burada da Sergio Ramos var gördüğünüz gibi. Burada da bir sürü oyuncu var. Burada bana göre en iyisi tabii ki de Lewandowski. Böyle. Sonra ikinci yere geçelim. Burada Courtois, Ramos falan var. Paris logosu, Manchester United logosu öyle. Bazı kartları ben yanlış koymuşum. Bu ikisi burada gösteriyor ama yine de şunlara bakın. Lenglet'te Martinez. Burada Dembele, Salah, Immobile falan var. Bunlar arkadaşlar bayağı var. Yani ben bunları uzun süredir biriktiriyorum. 6 yıl olmuş arkadaşlar. Bayağı uzun. Sonra böyle Mbappe. Bu galiba gümüş kart arkadaşlar. Hatırladığıma göre bu gümüş kart. Aynen. Bu gümüş karttı. Yani çok iyi yani. Ay iyi yani. Burada yine Cristiano Ronaldo var, Harry Kane, Müller falan var. Müller'in de bu altın kartı arkadaşlar. Yan koymuşum ben onu. Zaten bunlar en fazla yan oluyor. Şöyle göstereyim. Şöyle Müller altın kartı. Tabi bu 2016'da olduğu için yani bazı oyuncular mesela Ramos Real Madrid'de ama Paris'te olması gerekiyor. 2016'da olduğu için öyle. Burada Kane'in, Neymar, Kane falan var yine. Bazı oyunculardan iki tane olabilir arkadaşlar. Fernando Torres, Necip Uysal, Cengiz Ünder, Haaland. Aa, Oliver Kahn varmış burada. Yine Messi. Her yerde Messi var arkadaşlar. En sevdiğim oyuncu Messi olduğu için onu her yere koydum. Ve ayrıca arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Yani normalde hemen geçmedik de bazı yerlerde böyle boşluklar var. Onları doldurmayı unutmuşum. Çünkü o kadar çok kart kayboluyor ki orada. Yani şunlar çok hızlı oynuyor yerinden. Beşiktaş. Bu Beşiktaş kartı hiç yerinden çok fazla hızlı oynuyor. Mesela ben tahtaya attığımda o hemen böyle kayıyor yere doğru. Burada Griezmann, Sané falan var. De Bruyne yine.
Yine burada Messi var. Yine şuraya saklanmış bir Messi var. Her yerde Messi var neredeyse. Bir burada yok. Böyle. Bir de hızlı geçeceğim arkadaşlar çünkü çok fazla var. Burada Cuadrado falan, Marcelo, Eden Hazard, Bale. Ya normalde bunların hepsinin adını okurum da o zaman çok fazla uzun olur video. Kısa kısa göstermeye çalışıyorum size elimden geldiği kadar. Böyle. Bir tık gölge oluyor. Şöyle yapayım ha. Bir tık zoomlayayım. Ha, şöyle güzel. Böyle gördüğünüz gibi. Bazı oyuncuların adını bilmiyorum. Ondan dolayı söylemiyorum. Kusura bakmayın. Bu arada bu Hazard da farklı bir yani Eden Hazard var Madrid'de oynayan. O Hazard da bu Hazard kardeş galiba. Kardeş. Kardeş galiba ne? Kardeşler. Burada da böyle oyuncularım var. Burada Verratti Kral var. Böyle. Hı. Bu oyuncuların hiçbirinin adını bilmiyorum. Bunu biliyorum. Alexander Arnold'u biliyor herkese. Sağ bek. Böyle bakın. Yine de. Hı. Sonra burası. Böyle. Aga be. Karius ta Beşiktaş'ta olduğu zamanlar arkadaşlar. Hatırlar mısınız? Çok önceden Karius Beşiktaş'a transfer olmuştu. Arkadaşlar ben Beşiktaş'ta olduğum için şöyle bir şey yapmayı karar verdim. Burada Beşiktaş'ın logosu olduğu için böyle farklı farklı Beşiktaş oyuncularını buraya koydum. Güzel olmuş mu? Güzel olduysa yorumlara yazın. Size dediğim gibi bu Karius yine kaydı. Şunu yerine koyayım. Şimdi ikincisine geçelim. Bu bayağı bir ağır. Çok fazla kart var çünkü içinde. Bu çok hızlı kapandığı için bir yandan elimde tutmak zorunda kalıyorum. Telefondan zar zor çekiliyor. Heh. Manchester City logosu falan. Böyle. Diğer sayfaya geçeyim. Kylian Mbappe. Hadi Ederson falan. Evet, bunda da varmış ya uzun zamandır olduğu için. Bir türlü geçmedi. Hı, bak bu arkadaşlar bu yeni sezon olduğu için Ramos şeyde Paris'te. 2022'nin kartları bunlar. Ondan dolayı şeyde yani Paris'te. Sonra burası arkası dönük kartlar. Şuradan ha. Böyle şey yapayım. Bunları da görün. Şuraya da atlayayım. Buraları da hızlı göstereyim size.
Atletico Madrid, Casemiro falan var burada da. Muleka falan var. Ve kral, kral geldi arkadaşlar. Kral geldi. Arkadaşlar, bu size şöyle söyleyeyim. Bu dünyada az bulunan bir kartmış ve çok nadirmiş. Bu tüm kartların birleşimi. Mesela sayıyorum: gümüş, Iconic Moment, efsane, FIFA veya PES oynayanlar bilir. Sonra elmas kart, altın kart, yani tüm kartların birleşimi. Ve benim en sevdiğim oyuncu Lionel Messi olduğu için bana göre dünyanın en iyi oyuncusu Messi. Ondan dolayı dünyanın en iyi oyuncusu var burada. Bazıları Ronaldo diyebilir ama benim en sevdiğim oyuncu tabii ki de Messi. Arjantinli. Böyle. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz.